Afrika'dan selamünaleyküm. Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği adına buradaki yetim ve muhacir kardeşlerimize yemek ikramında bulunduk. Rabbim kabul eylesin inşallah. Rabbim içinde bulunduğumuz mübarek üç aylar Miraç Kandili günü hürmetine siz değerli hayırseverlerimizin maddi manevi bütün sıkıntılarını gidersin, işlerinize bereket versin, size, sevdiklerinize, ailenize sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler, helalinden bol rızıklar ihsan eylesin inşallah. Amin. Amin. Siz değerli bağışçılarımız için, hayırseverlerimiz için, yetim ve muhacir kardeşlerimiz dua edecekler. Amin. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin. Bu kardeşlerimizin okuduğu Kur'an-ı Kerimler ettiği dualar hürmetine siz değerli hayırseverlerimizin maddi manevi bütün sıkıntılarını gidersin inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Derviş Derneği olarak Doğu Afrika Uganda'dayız. Bakın kardeşlerimize Miraç Kandili İftar Organizasyonu kapsamında yemek ikramında bulunduk. Allah sizlerden razı olsun. Yapmış olduğunuz yardımları Rabbim kabul etsin inşallah. Uganda'dan selamlarımızı, teşekkürlerimizi ve dualarımızı gönderiyoruz.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.